Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün StoneBlock'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya devam ediyoruz. Evet. Çok heyecanlı bir giriş yaptık. Enerjiktir. Şöyle hızlı hızlı ilerlemeye başlayalım artık. Uzun zamandır demeyelim de bir aradır video gelmiyor. Sebebi sınav haftasına girdik malum artık. Bu videoyu izlediğiniz gün muhtemelen benim sınavlarım başlamış olacaktır. Şunu şuraya yere ekelim. Yani ondan dolayı videolar gecikebilir, bir şeyler olabilir ya. Tam bir şey diyemiyorum hala. Şöyle modlarımız çok iyi. Zamanla zaten hepsini öğreneceğiz. Bir tane bu şuralara kıralım. Tahta kazmanın ömrü 3 taşlık. Klasiktir. At gitsin bunu. Tutmama gerek yok. Da nereye atsam şu an envanterime geleceğinden dolayı. Şöyle ağacımızı da biraz kıralım. Mod paketi çok geniş. Yani bu seri bir 10-15 bölüm gider. Belki daha da uzun gidebilir. Tam bir şey diyemiyorum henüz. Çünkü yapmak istediğim bir sürü şey var modlardan. Onun dışında henüz açıkta bir şeyimiz gözükmüyor yapmak istediğim. İlk bölümler sıkıcı olacağı için yapacak bir şey yok. Henüz teknik işlere atılamıyoruz da. İlk bölüm biraz böyle alan kazmaktır. Ne bileyim, eşya üretmekten falan gelecek. Bu garanti. 43 oh mis. Şimdi bir çubuk, sieve, sieve 4 çubuk istiyordu değil mi? Unuttum. Ne eksik? Stone'dan yok mu? Olmalı ya. Ha var. Ya bir tane mod bazı şeylerin craft'ını kapatıyor. Yani burada gözükmese de ama onun craft'ı var. Bak mesela craft'ı geri geldi buraya. Arada bir yapıyor öyle. Şunu şuraya at. Şunu kır. Gravel'ımız geldi. Mis, temiz. Atalım şunu aşağı. Buraları biraz da gravel lazım bize malum. Demir falan elde etmemiz lazım. Zaten modlu Skyblock izlediyseniz neler olduğunu anlarsınız. Bu da iyi seriydi şahsen. Bozulmasaydı iyiydi paket.
Ah, ah. Neyse. Buradan güzel haberleri de verelim. Haziran'da falan böyle bir toplu seriye başlamayı düşünüyorum arkadaşlarla. Eğer yanlış gitmezse. Bak çekeceğiz demiyorum. Aksilik olmazsa öyle bir şeye başlamayı düşünüyoruz. Tabii bir aksilik olmazsa. Aksilik olursa ne yapalım? Çekemeyeceğiz onu. Gitti o da. Şimdiden diyelim. Şöyle kıralım. Kaç? 53. Kaça kaç oldu bu? 3, 3, 3, 3. Nice. 7'ye 7'lik odamız hazır. Burada şey oda oda olmak istiyorum. Yani her şeyi bir odaya sığdırmak isterim. Yani sandık için, fırınlar, ne bileyim farmlar için ayrı ayrı odalar. Böyle hepsini böyle büyük bir alan kazıp yapmak istemiyorum. Ya belki ileride sıkışırız. Alan belki sıkıntıya gireriz. Kırmak zorunda kalırız da şu anlık öyle bir sıkıntı olmayacağı için. Sıkıntı olacağını sanmam. Sanmıyorum. Şunları da dönüştürelim. Modlara ucundan bir bakmak istiyorum. Çünkü ben kafama göre ekledim modları. Hoşuma giden moda ekledim ben direkt. Şimdi dur. Açık kapalı tamam. Bir elmas cepte. Altınlar cepte. 9 tane demirimiz var maşallah. Şimdi demir kazma yapabiliyorum ama demiri henüz harcamak istemiyorum. Bu arada burada çıkayım. Çok kafa karıştırıyor. Generator modumuz var. Sonra Dark Matter. Oo. Bu neyden yapılıyor Dark Matter? Dark Matter burada falandır. Oo, dur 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 dur. Şimdi aklımı aldı. Dark Matter elmas blok ve bu. Bu neyden yapılıyor? Bundan. Bu bundan. Bu da normal kömür. Şu top neyden yapılıyor? Bundan. <laughs> Şunlar ne işe yarıyor? Hiç sorun bulamıyorum. En basic'leri bu herhalde. Yükler var. Ama şu hariç, dur bu neyden yapılıyor? Abi dedim herhalde şu hariç hepsi Dark Matter kullanıyor. Bu da Dark Matter kullanıyor abi. Şunu istiyor. Güzel. Şu kırmızı top Dark Matter artı bu. Çok şakasız diyorum, pahalı canlar.
Ne yapabiliriz? Düşünelim. Oho. <coughs> Dark Matter'dır. Red Matter. Bir de Infernal. Dil dönmüyor. A tamam. Bu Red Matter için Dark Matter lazım. Bu Infernal zırh için de Red Matter. O bir özellikleri var herhalde. Bu kadar pahalı şeye ben vermem. Biz her şeyi yapmak istiyorum canlar şahsen bu paketteki. Ama Red Matter'a gelir miyiz bilmem ama ben Dark Matter'da bırakır gibiyim. Ekipmanlar var. Dark Matter Hammer. Red Matter kazma. Star. Oo. Canlar 2 saniye bir kamera çöktü. Program çöktü de. Geldik. Sıkıntı yok. Kayıt baştan geliyor sayılır. Editle uğraşacağız. Edit sevmem. Neyse. Şimdi bir sonraki bölüm tahin ihtimal tahininde de ben şey moduna eklemedim değil mi? Aa, nasıl eklemedik mi ya? Buraya bir stone yazalım. Eklememişiz. Üzdü. Ben ekledim diye hatırlıyorum ama. Craftlar gözükmüyor ya bazen. Belki bunun da gözükmüyordur. Şöyle bakalım. Ayo eklemişiz. Eklemişiz abi. Sadece bu ne diye? Sapling. Sapling yazalım biz şuraya bir. Heh. Şunlarla gel bana. Şimdi. Kömür. Bakır 4 tane ya. Eskiden bakır yoktu. Bu mod ağaç modunda. Bakırı sonradan eklemişler. Nasıl yapak? Şöyle o zaman bir sonraki günlerde yapacağımız şey, bölümlerde yapacağımız şeyler için odaları ufaktan kazalım. Kaç blok yüksekliği var lan oranın? 3, ooo. 7'ye 6. Küp şeklinde yapabilirim aslında, yani bir blok daha kazabiliriz. İhtimal tayininde henüz şu an. Yani o yüzden tam bir şey diyemiyorum. Şöyle kaç gittik? 2 herhalde.
Değil mi? 3. Şöyle 4. Burada 5. Burası ne olur? Henüz belli değil diyelim. <laughs> Çünkü modlara tam girmeden bir şey diyemiyorum. Bu arada burayı fazla kırdık. Olmadı. Kaç oldu burada? 5. Şurayı cobblestone'la kapat. Zaten ilerleyen bölümlerde kesin oraya biz oda gibi bir şey açacağız. Hemen kırsam gelirmiş, tamam. Galiba geldi, bilmiyorum. Video iyi ya. Şu anlık bence iyi gidiyoruz. Kötü diyemem. Şu ağaç. Aslında bir balta yapsam iyi olur yani. Bir uzun bir süre falan ağaç toplamayacağım. Yani odun toplamayacağım. Galiba diyelim. Şu ekili olan sapling'i büyüteyim de onun odunlarını alalım. Ondan sonra artık gireceğiz de <laughs> bakır niye bu kadar nadir? Sorguluyorum. Hadi. Hadi abi ya. Abi iki bakır ya. Bu modu bilenler var. İyi moddur bu. Bir Vein Miner modu bulsaydım güzeldi ya. Vein Miner modu bulamadım. Şöyle 6 tane var. Bakır sapling yapamadık. Olmadı. Redstone'lara blok yapalım. Çünkü şimdi daha demin bir şey gördüm. O bir sonraki bölüme lazım olur. Bir sonraki bölüm hem bakır ağacı, daha doğrusu demir falan ağacı yaparız. Hem de yeni birkaç ekipman yaparız. Kazma, balta gibi. Çünkü sadece burada olanları var saymayın. Bunlar dışında da var da özel masası var. Power core yapabiliyoruz. Neyse, zamanı değil henüz. Üçüncü bölüm gibi bir şeydir o da. Neyse. Ne diyelim canlar? Bugünlük buraya kadarmış. Bence ilk bölümden çok iyi ilerledik. Ah diyorum, başka bir şey demek istemiyorum. Seriyi umarım seversiniz. Her gün atmaya gayret göstermeye çalışırım ama muhtemelen her gün atamayacağım. Klasik bir ben. Elimde elmasla sizi görüyorum. <laughs> Kusura bakmayın canlar. Abim aradı da. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Bay bay.